Merhaba. Oo. Ne yapıyorsun, iyi misin? İyi. Allah iyilik versin.
Abi.
Ama ben...
Bana yapmadın ama.
Sarılsana. Çok tatlı. Tamam, istemiyor musun? Göz bebeğine dokunacaksın. Dokun. Sert dokun.
Düşünüyorum ben.
Şöyle bak, gördün mü?
Buranın müdürü Cemal abi ya, o da aynı konuyu söyledi.
Tamam, şimdi bırak, o ölçecek.
Bir yaz dönemi vereceğim ben oraya. Çok güzel. Yani okul bitmeden hazır olsun diyorsun arkadaşlar. Okul çünkü sıfırlaşacak. Evet evet evet. Biz de Diş Hastanesi Müdürü bizim Cemal abi.
Bak orada göz bebeğine dokun. Siyah var ya, bak orada. Bak şurada. Heh. Oynuyor ya. Aferin sana. Sen şimdi şu siyahlığa dokunacaksın, tamam mı? Bak buradaki siyah.
Bu ama.
Ölçümüz de var. Tamam işte orada ölçüm var.
Evet, Cemal abi.
Kalabalık da zaten ama.
Başka bir şey.
Gel bakalım böyle. E oldu, sonra da o beni muayene etti.
Evet.
Madem doktor, yaklaş bakalım.
Heh, otur orada gidelim.
O tarafa oturabilirsiniz.
Heh.
Evet. O tarafa geçin. Geçebilirsiniz.
Şimdi Down sendromlarda da göz problemi olabiliyor. Yakınları buradaysa eğer rutin göz muayenesi olması gerekiyor.
Evet, evet. Bir tanesi kornea nakli var. Bir tanesinde. Değil mi Nusret abla?
Evet.
Kornea nakli.
Süper, ben oraya gelmek istiyorum.
Evet, hepsi.
Gel yaklaş bakalım.
Evet.
Gözlüğünü çıkar sen de.
Olur devamlı. Ha.
Yaklaş bakalım. Aferin sana.
Erkan Bey var.
Ha, evet.
Çok eğitim şeyde.
Malatya'da mı?
Profesör Zal'da oldu diye biliyorum. Hocam şeyde katarak ameliyat olmuştum da fark ettim.
Süper. Evet evet. İki, e, bu arkadaşımız da olmuş, ikisi de olmuş. Gayet iyi mercekleri de.
Hadi be, oldu. Doktor da oldunuz. Ee, ne kaldı?
Alkış da çalalım. Evet. Hadi başka odaya geçelim.
Sürpeti alın.
Gel. Gel gel.
Hoş geldiniz.
Hocalarımız geldi. <laughs>
Merhaba.
O yüzden
Hadi
Halil İbrahim nefesini ne kadar güçlü göreceğiz şimdi.
Bir bana bakar mısın? Ne yapacağız? Bak şöyle yapacağız. Bak. Nefes çekip üfleyeceğiz. Ama ağzına koyman gerekiyor.
Aslı sen söyle.
Üfle üfle üfle.
Nefes çek.
Daha sert hadi.
Hadi. Çek üfle.
Çek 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 de böyle.
Hadi. Nefesini al üfle de.
Üflesene. Ya gül hadi.
Gülmekten üfleyemiyor ki.
Aslı sen derin nefesini daha çok çek. Al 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 al.
Arasana al.
Al derin nefes al de.
Al sesini. Ya gülme. Hadi.
Tamam, yoruldu.
Tamam teşekkür ederiz. Tebrik ederiz İbrahim'i.
Çekimde nasıl görünür?
Güzel olur.
Çok güzel. Baktın mı? Bir de sen bak bakalım.
Aa, çok güzel. Bak ne güzel.
Aç ağzını, ışığı buraya düşür. Aferin sana. Başını kaldır böyle.
Hasta mı İbrahim hocam?
Yok.
Değil mi?
Allah.
Hasta mı?
Biraz. Evet. Doktorunuza teşekkür edin. Oğuz abimize. Evet, teşekkür ediyorlar.
Ne? Senden.
Hangi poliklinik?
Zeynal Bey'in. Zeynal Bey'in odası. Boş
Siz oraya doğru.
Sen böyle kenarda dur. Sen biraz kenarda dur. Evet.
Evet.
Harikasın.
Evet. Evet.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Göremiyorum. Kolunu ha.
Evet.
Yine bunu yiyeceğim.
Kalbi dinle. Yok şurada. Şurada. An şurada. An şurada. An burada. Ha. Evet.
Duyuyor musun?
Atıyor. Kalbi atıyor. Sırayla gel.
İrem.
Hadi sen otur şimdi, sen otur.
Bu oturacaktı bir dakika.
Burada. Şurada. Hah. Hadi dinle.
Çarpıyor mu İrem kalbi?
Şöyle televizyon şeyle bak.
Şey gibi yap.
Pozla ver, böyle pozla ver.
Gibi yap bir de.
Hah. Kalbini dinle. Tut bunu. Hadi Şeyma. Hah. Kalbi nerede? Burada bak. Kalbi burada. Aferin. Ha burada. Hah.
Şeyma bu
Kameraya da bak.
Ne var ne yok? Maşallah maşallah.
Güzel.
Hadi İbrahim, evet sen?
Ben de Aslı.
Nazlı.
Aslı.
Öğretmenimize
Evet.
Lütfen aracınızı bulunduğu yerden Kalp de yapabilirsiniz. Yüzünüzü
Evet, evet. Haydi bakalım. Haydi bir, iki, üç. Haydi hayırlı olsun. Çok güzel.
Şifa olsun.
E, Hepimizin bildiği gibi ülkemizde yüz bin üzerinde e, Down sendromlu bireyimiz bulunmakta. Biz bu bireylerimizi toplumun bir parçası olarak görüyoruz. E, bir hastalık olarak görmüyoruz. Hatta dünyamızın gülen yüzü bir çiçeği olarak görüyoruz. E, bizler de Battalgazi Devlet Hastanesi olarak e, bu bireylerimize verebileceğimiz bütün hizmetleri sunmak amacıyla, hastanemizi tanıtmak amacıyla e, bireylerimizi hastanemizde ağırlıyoruz. Belki kısa bir süreliğine de olsa hayallerinde olan doktorluk, hemşirelik ve buna benzer sağlık hizmetlerinde bulunma duygularını e, yaşatmak istiyoruz. Ve birazdan inşallah e, bireylerimizle, çocuklarımızla e, hastanemizde e, sağlık hizmeti sunacağız. Onları bir günlük sağlık çalışanı olarak göreceğiz. E, bu nedenle böyle bir toplantı yapmış bulunmaktayız.
Teşekkür ederim. Kaç tane kaldı?